Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu mutfaklarımıza giren sıvı yağlar hakkında ciddi anlamda sizlerin bilmeniz gereken e, bazı bilgiler vereceğim. Çünkü gerçekten bazı e, takipçilerin, bazı arkadaşların e, farkında olmadan ucuza aldıklarını zannettikleri yağın ne kadar tehlikeli olduğunun farkında olmadan market raflarından aldıklarında farkında değiller aslında. Ve ben bu yağların niçin bu kadar tehlikeli olabileceğini ve hangi şartlardan, yani atılması gereken biyodizel yakıt dışında hiçbir şekilde kullanılmaması gereken atık yağların nasıl sofralarınıza tekrar geldiğini karınca kararınca anlatmaya çalışacağım. Bu video hem bilgilendirici hem de ucuza aldığınız zannettiğiniz yağların sağlığınızı ne kadar etkilediğini anlatmaya çalışacağım karınca kararınca. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi siz değerli dostlarımdan bir ricam olacak. Kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuma tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle kanala abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimi bekliyorum. Takip edin, katılın, abone olun. Yapmanız gereken tek şey açıklamalar kısmını açarak İnstagram, Facebook, Twitter adreslerime katılıp takip etmek. Arkadaşlar videomuzun konusuna geçmeden önce şöyle bir anket sorusu soralım bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor. Sizce ucuza aldığınızı zannettiğiniz herhangi bir marka, bir marketten aldığınız yağ gerçek kaliteli bir yağ mı diyorsanız beğenin. Hayır, kalitesiz, işe yaramaz, ucuzdur diye mecburiyetten alıyorum diyorsanız yorumlayın. Farklı bir görüşünüz varsa yazın. Bakalım aramızda kimler bu konu hakkında ne düşünüyor? Çünkü gerçekten fiyatının altında satan bazı markalar vardır ve bunun e, diğer markalarla karşılaştırıldığı zaman yağın kokusundan, renginden anlayamazsınız ama tadından, kokusundan elbette anlayabilirsiniz. Sizce almış olduğunuz, ucuza aldığınız zannettiğiniz yağlar kaliteli mi? Kaliteli diyorsanız beğenin. Hayır, kalitesiz, sadece mecburi olarak alıyoruz diyorsanız yorumlayın. Bakalım kimler aramızda ne düşünüyor. Videomuzun konusuna geçecek olursak arkadaşlar, malumun üzerine e, dünya genelinde tabii ki yağlar gerçekten doğayı kirletiyor. Yani kanalizasyonlara, çöpe atılmaması gereken maddelerdir bunlar. E, ve bu yağlar belirli bir süre sonra özellikle büyük firmalarda, yani e, hazır yemek e, üreten veyahut da kızartma, lokanta e, tarzı yerlerde E, kızartılan yağlar belirli bir süre sonra e, rengini, tadını, e, kay- özelliğini kaybettiği için yani çöpe gitmesi lazım. Ve elbette ki çöpe atılmaması gereken bir e, yağ olduğu için, yani doğada yok olmayan, doğaya zarar veren bir malzeme olduğu için e, bunu geri dönüşümü gerekiyor. Normalde yurt dışında bu e, işinin ehli insanlar tarafından toparlanıp tabii ki biyodizel olarak, yani araçlarda kullanılmak üzere e, piyasaya sunuluyor. Ama maalesef ülkemizde bunun e, gelişmemesi bir tarafa ve artı kötü niyetli insanlar tarafından biyodizelden daha fazla kar getirdiği için market raflarında maalesef denetimsizliğin vermiş olduğu güçle e, yeniden vatandaşın sofrasına gönderiyorlar. Ben e, marka, e, isim, e, firma vermeyeceğim arkadaşlar. Aslında anlatacağım bilgilerden e, sizler kendiniz de bunu anlayabileceksiniz. Yani kalitesiz yağ mı tüketiyorsunuz, kaliteli yağ mı tüketiyorsunuz? Arkadaşlar normalde pandemi döneminde malumunuz üzerine fiyatlar gerçekten başını alıp götürdü. Yani bu her e, malzemede olduğu gibi tabii ki mutfakların vazgeçilmezi olan yağda daha fazla bu artışı görebiliyoruz. Gerek market raflarında gerek de e, aldığınız zaman fiyatın ne kadar günlük değiştiğinin farkındasınız. Ve bu fiyat değişikliklerinin elbette ki kaliteli ürün üretenler kalitesiz ürünü daha ucuza mal edip daha çok piyasaya sunup daha düşük sattığını iddia eden insanlar için gün doğurdu. Yani geri dönüşüm e, yağları, biyodizel olarak kullanılması gereken yağları, uzmanların e, kızartma yağlarının belirli bir süreden sonra kullanılmaması, yani bunu e, profesörler, doktorlar, e, sağlık uzmanları altını çizerek söylüyor. Kızartmalık yağlar belirli bir süreden sonra kanser yapmakta, yani aşırı kullanımında, aşırı yanmasından dolayı e, tekrar tekrar kullanılmaması lazım. Yani e, kızartma yağları belirli bir süreden sonra kullanılmaması gerekiyor. Ama e, ülkemizde yavaş yavaş atık yağlar e, merkezleri, atık yağ toplanma yerleri, atık yağları ücretli veya ücretsiz toplamaya çalışan gerek belediyeler, gerek kurumlar, gerek vatandaşlar bu yağları tabii ki kötü niyetli insanların eline geçtiği zaman maalesef yeniden soframıza sunabiliyorlar. Peki nasıl oluyor da soframıza sunuluyor bu yağlar? Bu koş, iyi koşullarda e, saklanmamış, depolanmamış, yani her türlü pisliğin içinde olabilecek, çöpe atılması gereken, e, biyodizel dışında hiçbir şekilde kullanılmaması gereken bu e, sıvı yağlar, yani kanser yapan bu sıvı yağlar nasıl oluyor soframıza geri dönüyor? Arkadaşlar bu yağlar belirli makinalardan, belirli filtrelerden geçirilerekten normal o kapkara görmüş olduğunuz e, kirli, kullanılmayacak, yani atık derecesine gelmiş şu ekranda gördüğünüz gibi katılaşmış sıvı yağı belirli bazı makinelerin filtrelerinden e, günlerce, saatlerce, dakikalarca geçirerekten bildiğiniz içindeki bütün partikülleri toplayabiliyorlar. Yani rengini e, değiştiren, rengini karartan, yanmış rengi veren e, o rengi şeffaflaştırabiliyorlar. Hatta ilaç da kullanabiliyorlar. Yani bildiğiniz katran şekline dönmüş o sıvı yağı yeniden e, tertemiz bir hale dönüştürebiliyorlar. Ve tertemiz hale dönüştürülen bu yağ e, yani gözle baktığınız zaman herhangi bir yağdan farklılığı olmadığını düşündüğünüz bu yağ, elbette ki normalde biyodizelde kullanması gereken bu yağ yeniden sofralara gönderilebiliyor. Sağlık, insan sağlığını etkilemesine rağmen sofralara gönderilebiliyor. Nasıl mı? Şu an e, atık yağ sonucu normal yağa dönüşmüş bir görsel görüyorsunuz ekranda. Bu hale dönen bir yağ tekrardan pet şişelendiği zaman, şişedeki berraklığı gördüğünüz zaman herhangi bir yağdan farkının olmadığını gözle görebiliyoruz. Peki nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar normalde atık yağlar ne amaçla kullanılır? Elbette ki büyük üreticiler, yani e, hazır gıda üreticileri, e, balık restoranları, kızartma, patates kızartmaları, e, tavuk kızartmaları, büyük büyük çalışan lokantalarda, fabrikalarda bunlarda kullanılan bu yağlar büyük atık yağları olmaktadır. Ve bu atık yağları tabii ki e, kendileri kurtulmak istiyorlar. Normalde doğaya dökmek yasaktır. Kalasyona dökmek yasaktır. Çöp kutusuna dökmek yasaktır. Ve geri dönüşüm merkezlerine bedava e, diyebiliriz teslim ediyorlar. Çünkü o atık yağdan kurtulmak istiyorlar. Ve bu atık yağın içerisinde kullanılmış olan kızartmalardan bahsettiğimiz için balığın kendisine has bir kokusu vardır. Tavuğun kendisine has bir kokusu vardır. Ve bu atık yağ ne kadar temizlenirse temizlensin balığın kokusunu yok edemiyorlar yağdan. Tavuğun kokusunu yok edemiyorlar yağdan veyahut da herhangi bir kızartmanın kokusunu yok edemedikleri için sizler marketlerden ucuza aldığınız o atık yağı, yani normal markalı olarak görmüş olduğunuz ucuza aldığınız o yağı tavaya döktüğünüz zaman kokusundan e, ve tadından fark edebiliyorsunuz aslında. Çünkü o an sanki evinizde balık pişmediği halde balığa benzer bir koku yayılır. Tavuk pişmediği halde tavuğun yanmış halini e, mutlaka biraz kokuya hassas bir buruna sahipseniz bunu fark edersiniz. Ve sizler ucuza aldığınızı zannettiğiniz yağlar oysaki atık yağ toplama merkezlerinden, e, el altından, gayri resmi olmayan yollardan toplanır, filtrelerden geçirilir ve tekrar vatandaşın sofrasına sunuluyor. Oysa ki bu gayri resmidir. Normalde insan sağlığına, insan bedenine zararlı bir şeydir. Normalde biyodizel olarak kullanılması gerekmektedir. Ama maalesef biyodizel yerine bu e, bazı uyanık açgözlü insanlar, firmalar diyelim biz bunlara, halkın sağlığını hiçe sayaraktan yeniden piyasaya sunarak maalesef üç kuruş kazanırken sağlığınız hiç umurlarında değil ve sizler yağınızın kalitesini, yağınızın gerçek yağ olup olmadığını gözünüzle hiçbir şekilde anlayamazsınız. Bunun altını çiziyorum. Sadece ve sadece kızartma tavasındaki kokusundan, yani içine hiçbir şey atmadan kızarttığınız zaman evde kötü bir koku oluşuyorsa bilin ki bu geri dönüşümden gelen çöpe atılması gereken bir yağdır sofranızdaki. Veyahut da arkadaşlar e, siz tavaya döktüğünüz zaman, yemek yaptığınız zaman o yemekte garip bir tat alıyorsanız bilin ki gerçek kaliteli bir yağ kullanmıyorsunuz. Geri dönüşümden sofranıza gelmiş bir yağ almışsınız ve bundan dolayı o kötü kokuyu, o kötü tadı alıyorsunuz. Yani bir kere kaliteli bir yağ alıp ve bir kere ucuza aldığınız, e, zannettiğiniz o yağı kıyaslarsanız aslında gözle e, görülmeyecek farklılıkları tatla, e, tadaraktan, kokaraktan anlayabilirsin. Yani koklayaraktan. Bu koku da arkadaşlar kızartılmayana kadar, e, ateşle buluşmayana kadar kokuyu fark edemezsiniz. Yani şu an ekranda da gördüğünüz gibi simsiyah yağ, yağı nasıl berraklaştığını görüyorsunuz. Ve market raflarından ucuza aldığınızı zannettiğiniz yağ belirli bazı filtrelerden geçerekten e, gördüğünüz renge kavuşuyor ve o renk sofralarınıza da ucuza getirilebiliyor. Ve tabii ki ucuza getirdiğiniz o yağın sağlığınız açısından ne kadar risk teşkil ettiğinin farkında değilsiniz. Çünkü e, o anlık o kokunun yağdan geldiğini düşünemiyorsunuz. Daha önce kaliteli ve kalitesiz yağ karşılaştırmadığınız sürece. Ancak bunu dediğim gibi kızartma tavasından çıkan kokudan anlayabilirsiniz. Veyahut da yediğiniz yemekteki tattan anlayabilirsiniz. Damak tadınızda, e, damak tadınızda yani herhangi bir anormallik yoksa, e, tabi sigara içenler belki bu kokuyu, bu damak tadına sahip olmayabilirler. Çünkü sigara bazı duyuları köreltir ama normal sigara içmemiş, sigara içmeyen bir vatandaş bunu gayet iyi algılayabilir. Size tavsiyem arkadaşlar, market raflarından bilinmedik markalar ucuza sattıklarını iddia ederekten satmaya çalıştıkları yağları alırken bir kez daha düşünün. Ben burada isim vermiyorum. Ben burada firma savunmuyorum. Ama gerçek yağ kalitesi, yani normal piyasadaki fiyatların beş lira on lira altına satıyorsa altında bir gerekçe arayın. Çünkü maalesef Artık yurt dışından ayçiçeği çekirdeğini bile ithal ediyoruz sıvı yağ için ve fiyatlar başını alıp götürmüş ve fiyatların artmasıyla tabii ki dolandırıcıların, sahtekarların piyasada kol gezmesine neden oluyor ve burada halkın sağlığı, halkın e, huzuru, mutluluğu, e, geleceği göz ardı edilerekten üç kuruş fazla para kazanmak isteyenler maalesef mantar gibi türemişler ve ucuza sattıklarını iddia ettikleri, aslında e, daha pahalıya sattıkları o yağı, bedavadan elde ettikleri o yağı vatandaşın, e, çoluğunun, çocuğunun sağlığını etkilercesine piyasaya sunmaktalar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani tabii ki gerçekten e, fiyatların yüksekliği herkesin bütçesini aşıyor ama maalesef söz konusu sağlık olduğu zaman e, sağlığımızla oynatılmamasına özen göstermeye çalışalım. Tabii ki burada ben sadece bilgilendirmek amacıyla bu videoyu paylaşma gereği hissettim. Yine takdiri size bırakıyorum. Bunu bilmenizde yarar var. Yani geri dönüşüm yağları maalesef market raflarında satılabiliyor. Ucuza dikkatli olun. Sadece bunu söyleyebilirim. Ötesini siz kendiniz, kendi iradenizle karar verirsiniz. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle tekrardan anket sorumu yeniliyorum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten ucuza aldığınız yağlardan memnun musunuz? Memnunsanız beğeni butonuna tıklayın. Memnun değilseniz yorumlayın. Farklı bir görüşünüz varsa yazın. Bakalım aramızda kimler neyi düşünüyor? Almış olduğunuz ucuza yağları hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz diyorsanız beğenin. Memnun değilseniz yorumlayın. Farklı görüşünüz varsa yazın. Bu arada arkadaşlar henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayaraktan abone olmanızda yarar var. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle kanala abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.